Çocuğum inançlı olsun, ahlaklı büyüsün diyen bir ebeveynseniz bu video tam size göre. Çünkü bazen iyi niyetle, hatta dini referanslarla yapılan bazı tutumlar, çocukta beklenen etkiyi değil, tam tersi bir tepkiyi doğurabiliyor. Birçok dindar ebeveyn, çocuğunu güzel ahlakla, inançla, saygıyla büyütmek ister. Ama bazen sınır koyarken yapılan hatalar, çocuğun inançtan uzaklaşmasına, isyankarlaşmasına ya da içine kapanmasına yol açabiliyor. Bugün bu hataların en yaygın üç tanesinden bahsedeceğim. Belki siz de ben de iyi niyetle bunu yapmıştım dersiniz. bir. Korkutarak terbiye etmek. Bunu yaparsan günaha girersin. Allah seni cezalandırır. Cehenneme gidersin. Bu tür ifadeler çocuğun içinde sevgiyle değil, korkuyla çalışan bir inanç sistemi oluşturur. Sonuç, ya inancı bastırır ya da Allah algısı bir tehdit figürüne dönüşür. Sağlıklı sınır, korku değil, anlayış üzerine kurulur. iki. Sorgulamayı günah saymak. Niye oruç tutuyoruz? Allah neden bunu istemiş? Gibi sorulara sorgulama günah olur demek, çocuğun zihinsel gelişimini değil, korku temelli itaatini arttırır. Halbuki Peygamber Efendimiz bile çocuklara sabırla yaklaşmış, onları anlamaya çalışmıştır. Sorgulamak düşman değil, imanı derinleştiren bir dosttur. üç. Kendi korkularını dinle karıştırmak. Çocuğun giyimi, davranışı ya da arkadaş çevresi ebeveyni tedirgin edebilir. Ama bazı aileler kendi kaygılarını dini gerekçeymiş gibi sunar. Bunu yaparsan biz mahvoluruz, günah bize yazılır. Bu çocuğun kendi kimliğini kurmasını değil, suçluluk duygusuyla bastırmasını sağlar. Peki ne yapılmalı? bir. İnancı sevgiyle anlat. iki. Dini değerleri ceza gibi değil, hayatın anlamı gibi sun. üç. Soruları bir tehdit değil, bağ kurma fırsatı olarak gör. dört. Sınır koyarken baskı değil, rehberlik et. Unutma, bir çocuk için Allah korkutucu değil, koruyucu hissettirmelidir. Dindar olmak çocuğa her dediğini yaptırmak değil, onunla beraber kalpten bir yol yürümektir. Senin de bu konuyla ilgili düşüncelerin varsa yorumlarda paylaş. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü sağlıklı inanç, sağlıklı iletişimle başlar.